Değerli izleyenler yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam bazı insanlar işte bilim adamları filan da uzun ömürlü olmanın, uzun yaşamanın sırlarını araştırıyorlar. Bu tabii bu, bu zamana mahsus bir şey değil eskiden beri insanlık tarihi kadar belki de eski yani bu istek. Şimdi uzun yaşamak, uzun ömürlü olmak faydalı bir şey mi? Yani istenilecek bir şey mi? Netice itibariyle ne kadar uzun yaşar, bunun formülü bulunsa da Nuh Aleyhisselam bin yıl yaşamış mesela. Ama netice ne yani? Neticede ölmüş, vefat etmiş ne kadar uzun yaşarsa yaşasın insanlar ölümlü. Dolayısıyla e, bunu istenecek bir şey mi? Araştırma yapılacak bir konu mudur? Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş. Ondan sonra e, İslam alimleri, Eshab-ı Kiram'ın sözü var. Bir de Ebu Hasan Arkani Hazretleri var. Onun da buyurdukları var. Bunların bir özeti var. Buyuruyorlar ki bunlar ortak olarak. Ömür ne kadar uzun olursa olsun ölüm yüz gösterince o uzunluğun hiçbir faydası olmaz. Ha, yani bir arpa <laughs> boyu yol gibi oluyor hepsi. Tabii. <laughs> Ve Ebola Sanatkan Hazretleri ki, ömrüm bakınca 73 yıllık ibadetlerimin hepsini bir saatlik kadar kısa. Günahlara bakınca da Nuh Aleyhisselam'ın ömrü kadar uzun gördüm bu. <laughs> onların bakış açısı. Evet, onların bakış açısı böyle. <laughs> Bunlar bakış söyle. öyle. Yani Cenab-ı Hak böyle bakış açısı ihsan hepimize inşallah. Anladım, anladım. Şimdi hakikaten şimdi ortak olarak, ittifak olarak söylediklerinin özeti, ömür ne kadar uzun olursa olsun neticesi ölüm olduktan sonra ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor. Şimdi daha başlangıçtan itibaren hakikaten sizin de ifade ettiğiniz gibi buna çare aramışlar. Hatta nene bile anlatırdı rahmetli. Oğlum dedi, lokma ne kim dedi, bulmuş da dedi, bir rüzgar elinden uçurmuş götürmüş. Aa bu hayat formülü. <laughs> Aa hayat formülü. Böyle anlatırlardı, çocukken falan dinlerdik biz. Şimdi allah Teala ölümsüzlüğü yaratmış Mustafa Bey. Ama bu dünyada değil. Ölümsüzlük ölümden sonra. Mesela insanlar bugün durdu, genç kalmak. Değil mi? He. Genç kalmak. Cenab-ı Hak bu dünyada iki şeyin çaresini yarat yaratmadım buyuruyor. Yaşlılık, ölüm. En üstüne evet. talimlerde bunu kitaplarında bildiriyor. Yaşlılık ve ölüm. Yaratmadım. Ama efendim bazıları genç. Olabilir. Yani Cenab-ı Hak belli bir ömür vermiştir. Bu bedeni hırpalamamıştır. Fazla yük yüklememiştir. E mesela bazıları çok yemeyeceğim falan filan. Ya arkadaş İslamiyet'in bildirdiği ölçüde yeseydin Ondan sonra belli bir yaşa geliyor. kült diye başka bir şey çıkıyor. Ya böbrek iflas ediyor ya şeker patlıyor ya bilmem tonsiyon bilmem ne oluyor falan. Ondan sonra bir şey de yiyemiyorsun, kısıtlıyorsun. Ama mesela Eshab-ı Kiram hanımefendilerimizin zamanında işte Peygamberimiz hayattayken Bizans İmparatoru bir şey gönderiyor ya doktor. Evet. Epey kaldıktan sonra kimse gelmedi, gidiyor Peygamber Kimse gelmedi diyor. Ben yiyip içip yan, yan, gelip yattım diyor. Müsaade edin ben döneyim. Peygamber Efendimiz diyor ki kalırsan gene misafir misin? Bakarız sana. Ama şunu bil ki hesap hasta olmaz. Çünkü hasta olmamanın yolunu öğrendiler. Acıkmayınca sofraya oturmazlar, doymadan kalkarlar. Ve bir de temizliğe çok dikkat ederler. İki tane şey bildiriyorlar. Acıkmayınca oturmazlar. Sofraya oturmazlar. Ve doymadan kalkarlar. E şimdi biz şey yapıyoruz falan. E bakla o işte, sultan sultanı canım. Ona yer ayrılır. <gülüyor> <gülüyor> şimdi bir tane bir e, profesör doktor e, şey anlatıyor da e, şimdi materyalist felsefede ilişkiler için İslamiyet böyle de diyemiyorlar. Ama İslamiyet'in dediğine geliyorlar. Diyor ki adam o profesör doktor kendisi diyor ki bu vücut günde iki öğün yemeye göre ayarlanmıştır. Üçüncü öğünü Amerikalılar Afrika'dan getirdikleri köleleri 18 saat çalıştırmak için çıkardılar. Sonucu soruyor orada. Diyor ki niye? Diyor ki bak, böbreğin bir günlük kapasitesi. Mesela 50 kilo suyu süzüyor. Karaciğer 50 kilo yiyeceği enzim yayınlıyor. on sana ince bağırsak işte 50 kiloluk bir şeyi özümlüyor, şey yapıyor, lazım olan şey. Sen 100 kilo gönderiyorsun diyor. Bir müddet sonra böbrek diyor kayış atıyor. <laughs> sonra karaciğer kayış atıyor. Safra kesici gidiyor. Mide bozuluyor. O da sana ince varsa eh, başın çaresine bak. E ondan sonra, abi benim böbrekleri iflas etti, karayçeleri de iflas etti. Kim yaptı? Kendin yaptı. Kendim ettim, kendim buldum. Aynen öyle. Hani o şarkı sözü var ya aslında <laughs> Osmanlı şiirlerinden, şairlerinden birisinin şiirinden onu şarkı beslemişler de kendim ettim, kendim buldum. Kendimiz ediyoruz, kendimiz buluyoruz. Kendimiz ediyoruz, kendimiz buluyoruz. Dolayısıyla allah Teala ezelde, ezelde belli bir ömür takdir edilmiş. Ve en üstüne talimleri buyuruyor ki bu nefes sayısıncadır. Mesela kitaplarda buyuruyor ki işte kızma sinirlenme. Kızmamak, sinirlenmemek ve ölümü çok hatırlamak ömrün uzun olmasına sebeptir. Allah Allah. Niye ki? Niye ki acaba? Değil mi? Niye, yani. ki? Onu çok güzel izah etmişler ve açıklamışlar. Çünkü kızmayan, sinirlenmeyen bir kimse veyahut da sinirlenme hakim olan bir kimse Ölümü de devamlı misal hatırlıyorsa bu kimse kimsenin malına, ırzına, mevkisine, makamına ne bileyim hiçbir şeysine göz dikmez. Göz dikmez. Kimseyle biraz kaba tabirlese dalaşmaz. Kavga etmez. Kavga etmez. Bunun için de nefeslerini yavaş yavaş alır. Yavaş. Sinirlenmez. <laughs> Dolayısıyla kalbi çat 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 atmaz. Atmaz. <laughs> nefeslerini ahiste ahiste tüketiyor. Evet. E şimdi Osmanlı sinir ola bağırıyor buna falan filan derken e sen 10 tane nefes alırken ben 50 tane aldım tamam mı? İkimizi de verilen nefes sayısı aynı. E ben 50 senede tüketmişim. Sen 80 senede tüketmişsin. Nefes sayısınca buyuruluyor. Nefes sayısınca. O nefes ya alıp veremeyeceksin veya verip alamayacaksın. O kadar yani. O ezelde öyle takdir edilmiş. Bunun için de, bunun için de efendim işte şöyle yersen, böyle yersen hani medyacılar bizim şeyimiz hep mikrofon diyoruz. Ne yedin? İşte ömrü uzun. Ne yedin? Yok, yemekle alakalı değil arkadaşım bu. Yemek ve de. Bak yetkilerini seçerken e, tamam sıhhat de olabilir. Dengeli şey yaparsın. O az ona, yersin. Tamam az. Yersin. Ona bir şey denmez. Ama ömrü uzatmaz bu. Bu ömrü uzatmaz. Efendim devamlı içki içiyor işte ömrünü bitiriyor falan. Ya bitirmez. Ama işte perişan olur. Ya perişan olur. Tamam 80 senelik ömrü. Saati olur. bozulur. Evet 80 sene ee, e, e, diye diye girer o. Evet. Ya tabii Türkiye Gazetesi'nde işte Milli Eğitim'den ayrıldıktan sonra Türkiye Gazetesi'nde çalışırken o zaman haber servisine ben zaman zaman uğrardım. Bazı şeyler e, mesela habere alınır alınmaz ertesi güne bırakılır neyse. Orada bazı gazeteler yayınlamışlardı. Orada haber servisinde görmüştüm o haberi. E, Ürdün'de o zaman 106 yaşında bir kadın. Hemen mikrofonu uzatmışlar 106 yaşında. e Demiş ne yedin, ne içtin? 6 yaşından beri sigara içiyorum diyor. E şimdi şey üzerine tütün öldürür. E, sigaranın zararı var elbette. Kahve sigara de, sağlığı var, zararlıdır, var. evet. E, zararı var. Ama ne sigara öldürür, ne eğilisi öldürür, ne kanser öldürür. Bunlar ölüme sebep mi? Sebebidir, olabilir. Adam mesela kalp krizi geçiriyor. Alıyorsun ambulans alıyor, ambulans takla atıyor, devriliyor. Adam kazada ölüyor kalp kısmına ölmüyor. Ezelde takdir edilen neyse o. Dolayısıyla ömrü uzatmak, ömrü uzatmak zaman zaman gazetelerde geçiyor. Ömrü uzatmak o imkan dahilinde değil. Ancak insanın elinde. Nedir? O da İslamiyet'in bildirdiği ölçüler. Yemede, içmede hani yemene içmene dikkat edeceksin. Abur cubur şeyler yemeyeceksin. Ondan sonra kızmayacaksın, sinirlenmeyeceksin. Çünkü Peygamber Efendimiz'e Aleyhisselatü Vesselam birisi geliyor. E, diyor ki hani bana nasihat et. Ne hata da Kızma, sinirlenme. Kızma, sinirlenme. Neticinde e, sakin olacak bu. Sinirler de yıpranmayacak. E ne olacak? E, 30 senede bitireceği nefesi 40 senede bitirir. Evet. 40 senede bitirir. 50 senede bitirir. 50 senede bitirir. 70 senede bitirir. Yani hadise bundan mı ibaret? Bundan mı ibaret. Çünkü e, Enbiya Suresi'nin 35, Ankuş Suresi'nin 57. ayet-i açık, net Rabbimizin bir kanunu var. Her canlı ölümün tadını tadacaktır. Bu kesin. Onun için dediğim büyükler buyuruyor ki ömrün ne kadar uzun olursa olsun sonu ölümle bitiyor ya bir kıymeti yok. Peki ömrün uzun olması faydalı mı sizin de dediğiniz gibi? Faydalı da zararlı da. Nasıl faydalı? Eğer bu kimse uzun ömür içerisinde hep allah Teala'nın emirlerine ittiba etmiş, bunu yerine getirmiş, hep Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu, beğendiği şeyleri yaptıysa mübarek olsun. İbadetini çoğaltmış olur. Evet, çoğaltmış olur. Ama isyanını çoğaltıysa yani. felaket olur. Yani ömrün uzun olması. Efendim faydalı mı zararlı mı? Faydalı da zararlı da. İki tarafı da var. Yani kişinin tercihine göre öyle de olabilir. Böyle de olabilir. Dolayısıyla yani ömrün hayırlısını istemeli. Efendim çok uzun olsun falan. Ve Peygamber Efendimiz erzeli ömürden de beni koru diye dua edermiş. Yani başka sana muhtaç olarak yaşamak da zordur. Allah'tan hepimizin hakkında hayırlısını versin. Sevgili izleyicilerimiz böylece biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Sana zulmedeni affet, sana gelmeyene git, sana kötülük edene sen iyilik et. Aleyhine de olsa mutlaka doğru konuş. Sülükte, bazı mübtedilerin gevşekliği ve ilacı. Sülukun nihayeti seyri ilallahdır ki fenayı mutlak tabir olunmuştur. Ondan sonra makamı cezbeye dönmektir ki seyri fillah ve beka billah tabir eylemişlerdir. Sülük esnasında sekr vakti ve galebe-i hal vasıtasıyla Ehli sünnet itikadının hilafı uygun olmayan zuhur eder. Lakin saliki o makamdan geçirip işin sonuna ulaştırırlarsa o muhalefet yok olur, gayb olur. Yoksa o muhalefet üzere kalır. Amma ümmittir ki onu o muhalefet sebebiyle hesaba çekmezler. Zira onun hükmü hata eden müçtehidin hükmü gibidir. İlahi nedir bu aşk yakdı cismi canımı bundaki zevk başkadır duyulur izhar olmaz duyulur izhar olmaz ne tarafa giderim Bırak bu sultanımı Seni sevdi bu gönül Ölse ele yar olmaz Ölse ele yar olmaz Herkese nasip olmaz ki anlar ebedi hatıradır Bu bulunmaz zamanlar, bu bulunmaz zamanlar Kadirinizi biz gibi bir nebze anlayanlar derler ki bu sen gibi serdar olmaz sen gibi serdar olmaz Fethettiniz kalbimi gizli bir miftah ile Bundan sonra nefsimin isyanlarına file isyanlarına aşık olur böyle vefalı güle kim demiş zemherirde ılık bir bahar olmaz ılık bir bahar olmaz her sözünüz kalbime ab Katresi senden başka ruhumun yok kurtuluş çaresi yok kurtuluş çaresi ey cihanın şu anda bir teki bir danesi biz günahkarlar için bundan büyük kar olmaz bundan büyük kar olmaz Mest üzerine mesh Topuklarla ayakları örten ayakkabıya ve abaterliğe terliğe mest denir. Mestlerin ikisi üzerine abdest alırken mes edebilmek için bunları abdestliyken giymiş olmak lazımdır. Ayakların parmakları ucundan başlayarak yanlardaki topuk kemiklerini aşmak üzere ıslak üç el parmağıyla çizerek üzerleri sıvanır. İçinde ayak olmayan kısma yapılan mesh sahih olmaz.'' Mukim olan 24 saat, misafirinse ise 3 gün 3 gece sonra mestleri çıkarıp ayaklarını yıkayarak bir kere abdest alması lazımdır. Bu müddetten önce mestin birisi ayaktan çıkınca abdestli ise yalnız ayaklarını yıkar. Malikî'de mesh müddeti cünüp oluncaya kadardır. Mestin bir saat yürüyebilecek şeyden yapılmış olması lazımdır tahta, cam veya bezden yapılmış mest üzerine mesh edilmez. Bir meste üç ayak parmağı kadar delik olmaması lazımdır. Yürürken açılmayan uzun yarık zarar vermez. İki mestteki delikler toplu hesap edilmez. Necaset ve avret mahalle hesabındaysa toplanırlar. Mestin su sızdırmaması lazımdır. Mesh müddeti 24 saattir. Mesti abdestli olarak giyip, abdest bozulduğu zaman başlar. Mestli olarak sefere çıkanın müddeti üç gün ve üç gece olur. Bir gün bir gece mesh etmiş olan misafir, mukim olunca bunlara mesh edemez. Bir mestin üzerinde üç el parmağı kadar yeri bir kere mesh etmek şarttır. Mestin biri ayaktan çıkınca iki ayağı da yıkamak lazım olur mest üzerine giyilen çizme, lastik bot üstüne mes edilebilir. Çizme çıkarılınca, altındaki mestin mes zamanı değişmez. Bir meste su girip, ayağın çoğu ıslanırsa, ayakları yıkamak lazım olur. Başlık, eldiven, parmaktaki oje, peçe, kaplama diş üzerine mes yapılmaz. Malikide mestin altını ve üstünü tamamen mehsetmek lazımdır. Bunun için yaş sağ el ayası sağ mestin ucuna konup topuğa doğru çekilir. Sol el ayası da altına konup çekilerek topuğun iki tarafı baş ve küçük parmaklarla kavranır. Sonra sol el ayası sol mestin üstünden ve sağ el ayası altından çekilip kavranır. Mestin tahir olması maliki de farzdır.